Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte videolarım kaç görüntüleme olmuş onlara bakacağız. Bazılarına bakmayabilirim, bilmiyorum. Ee, sesi açınca sesim gelmeyebilir. Şimdi açıyoruz.
Atatürk bir isim değildir. Onun ismi
altmış beş, dört, üç, beş, dört, iki yüz kırk dokuz, bir bin yüz on beş, on dört, on bir, yüz kırk, on altı, yedi, on, iki yüz yirmi, on üç, on iki, on iki, on dokuz, sekiz, on iki, üç, on bir, on üç, sekiz yüz iki, on dokuz, on yedi, sekiz yüz kırk üç, yirmi, yirmi üç, on dört, sekiz,
Öğretmenimi
En güzel
on dokuz, on beş, bin altmış beş, yirmi bir, on dokuz, yirmi üç, yirmi iki,
Işıltımı al, alabiliyorsan al.
otuz dört, otuz, yirmi üç, on altı, on altı, yirmi bir, on sekiz, on dört,
Tam gecenin
Kontravolta yerine kontravolta.
yirmi dört, on altı, otuz altı, yirmi bir,
Yolumu söylüyorsun. Aşk Arkanın düşleri olmadı
iki yüz otuz üç, yirmi beş, yirmi sekiz, on dokuz, on sekiz, otuz, on dokuz, yirmi beş, on sekiz, yirmi sekiz, yüz elli beş, otuz dört, otuz dört,
Kalmadı. E, bitti.
Hadi bir söz verin.
otuz üç, iki, otuz beş, on dokuz, yirmi, yirmi dört,
Günün ilk mücadelesi Şeker.
En sevdiğim oyun.
yirmi, otuz dört, on dokuz, on beş, on üç, yirmi. Evet arkadaşlar, <laughs> part iki gelmesini istiyorsanız like atın.